Günaydın kızlar. Herkese yepyeni videomdan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. <laughs> Her gün aynı soruyu soruyorum video açılışında. Kızlar ben şu an çocukları okula bırakıp geldim ve kendime kahve yapıyorum. Kahve yapıyorum. Kız dedim Nescafe yapayım. Bugün kızlar evdeyim. Belki eltimden buluşup çocukları parka götürürüz kızlar. Bilmiyorum ama ben dün ne yaptım biliyor musunuz videoyu kapattıktan sonra? Bütün koltukların üstünü sildim. Yani bütün koltuğun üstünü sildim. Yastık kılıflarını yıkadım makinede. Birkaç leke vardı. Ve şey siliyorum siliyorum sanki geriden çıkıyordu yastığın üstünde. Onları yıkadım. Koltuğun üstünde güzelce sildim. O siyahları geri de siyah örtüleri geri serdim kızlar üstüne. Artık bir sererim bir sermem. Hep değişti bende kızlar. Thermomix'in yerini değiştirdim. Şu an Thermomix'in üstündesiniz. <laughs> Sizi oraya koydum. Oradan aldım Thermomix'i buraya koydum kızlar. Orada çok sanki çok şey. Bakın bu mutfağın burası böyle açık olduğu için gözükmesini istemediğim için oraya koydum. Ama orada da sanki direkt üst üste duruyorlarmış gibi bir de yemek yaptım dün misal. Kavurma yaptım. Sonra Thermomix orada biraz ısındı. Dedim bir şey falan olmasın Allah korusun. Direkt önlemini alayım <laughs> bence. Öyle yaptım kızlar. Öyle ben şimdi kahvemi içeyim. Yastıkların kılıfını geçireyim geri yastıklara. Kurmuşlar da çünkü dün gece serdim. Kızlar bugün 28 derece gösteriyor ama biz uzun kollu giydik. Çünkü hava buz gibi, anlamadım niye. Bakalım artık sonuç ne olacak. Gün sonunda kaç derece olacak. Kızlar nasıl hava sıcak oldu anlatamam. Hemen üstümü değiştirdim. Elbise giydim. Dayanamadım artık. Sabah buz gibiydi. Birden hava böyle sıcak oldu. Tam da yastıkları değiştirirken. Dedim bir elbise de giyeyim. Rahat rahat değiştireyim. Şöyle kolları incecik kızlar. Bugün bir de bu arada kızlar Shein Siparişim geldi. 3 tane elbise aldım kendime. Çok güzeller. İnşallah olursa deneyeceğim ve izinde giymeyi düşünüyorum. Üçünü de olursa tabii. Bu aralar elbise pek almıyordum. <laughs> Neyse girmeyeceğim. Shein'den, en son zaten Shein'den siparişimi Halit için yapmıştım ve kendim için yapmamıştım. Bir mayo aldıydım kızlar. Neyse 3 tane elbise aldım. Annem bile geldi o. Ne gün geldi? 2 gün önce geldi. Eltime giderken geçerken anneme diyeceğim hemen aşağı bıraksın. Yani aşağı insin. Alayım. Ondan sonra akşama inşallah size de gösteririm elbiseleri. İnşallah çok güzel aldım. Yani güzel duruyordu. İnşallah güzel de olur kızlar. Saçımı bir hemen bağlamam lazım. Aşırı sıcak oldu. Gerçekten 28 derece olacak herhalde. Biz şimdi çıkıyoruz. Çocukları okuldan alacağız. Yapma kızım yapma. Emin saçlarına bakayım bir. <laughs> Çok güzel. Oradan anneme uğrayacağım. Paketi indirecek. Bir Action'a gideceğim. Yarın kardeşimin doğum günü var. Bir şey bakacağım. Bulabilirsem böyle araba malzemeleri falan güzel. Al. Ondan sonra görüşürüz kızlar. Kızlar biz şimdi annemgilin evinin önünde bekliyoruz annemi. Paket almaya geldim. Evinde uyudu arkada. Çocuklar da burada. Onlara ekmek aldım. Onlar ekmek yiyor. Aferin uğradım hemen.
Su içeceğim.
Çok sıcak oldu gerçekten, aşırı sıcak.
Ama soğuk oldu.
Ay dur buradan veremiyorum kızlar, sonra görüşürüz. Kızlar ben çocukları şimdi yengelerine bıraktım. Sadece Evin Hanım yanımda. Ve Action'a geldim. Birkaç eksik vardı elhamdülillah kız. Onları alacağım şimdi evinden. O da zaten burada yakında oturuyor, 5 dakika. Size biraz çekeyim de kızlar. Şöyle. Neler var neler yok. Kızlar çiçek bakıyorum da benim o şeye WLAN box'un yerine.
Ganz am Ende drüben.
Bulamadım ya. Şöyle güzel saksılı. Yoktur sanki. Sanki yoktur baba. Vallahi yok. Yok. Tabak çanak da yok. Bugün hiçbir şey bulamadım. Neyse çıkalım. Kızlar birkaç bir şey aldım da evde gösteririm şunları. Kızlara götüreceğim. Çocuklara orada oynasın. Al evim bunları Eslina, Esila. Bir de Erva Talha için, tamam mı? Tut. Sen hediye et, tamam mı aşkım?
Sana verdim.
Talha verdin evet. Çek kafana.
Sana verdim.
Ha. Elindeki tutuşa bak. Evin. Gık gık. Hadi gel. Gidelim. Şimdi parkta oynatıyoruz çocukları kızlar.
<laughs> Eslina, ne yapıyorsun?
Anne, ben de oynayacağım.
Hadi git oyna.
Hadi. Hadi. Ablam, ablam dur burada. Ablam, ablam,
Koko Kevin.
Ablam nereye gidiyor?
O nasıl bir oyundur yavrum? Kızlar, tatile son 10 gün.
Beni.
Çok şükür. O kadar çok ihtiyacım var ki anlatamam size. Şu tipe bakın. Gözlüğüm de yamulmuş kız. O nasıl bir konuşma?
Yenge.
Uy, bravo.
Ablam. Ablam.
Hadi sen de, sana mı olacak?
Ben çekelim.
Hadi bir daha kayın, bir daha çekeyim sizi. Bir de onları istiyor çekmemi kızlar. Şaka gibiler ya.
Yapacağım.
<laughs>
Kayma.
Aferin, şimdi Talha sen de kay aşkım. Hadi. Biz şimdi Balıklı Göl'e gidiyoruz kızlar, yürüyerek.
Dur.
Niye oturdunuz? Şu taraf daha gölge. Bak şu ağacın gölgesine oturalım. Gelin.
Oha, kaç tane
Hadi bakın.
Neden sen gelmiyorsun? Anne, senin sebebin alabilirsin, senin değil. Einmal. Da. Deniz yılanı. Anne. Deniz yılanı.
Su yılanı.
Hayır, deniz yılanı.
Bunlar küçücük kız, hamsi gibi.
Hamsi koydum. Hamsi koydum tavaya. Görmüyor musun? Başladı oynamaya. Ay şimdi baktım ya.
Dikkat edin yavaş. Ayağınız takılır. Ayağınız takılır.
Baksana, birkaç çiçek var ha.
Beyaz beyaz açıyor kız, çok güzel. Bak bak.
Kızlar, biz şimdi çıktık, saat 7'yi geçti. Eltim kaşlarımı aldı. Sağ olsun. Ve şimdi gidiyoruz. Arabaya gidelim. Saat 7.30'a geliyor. Ondan sonra direkt eve yatağa, yorulduk çünkü.
Ama ben
Kızlar, ben şimdi eve geldim. Bakın Halit. Halit'le birlikte geldik. O da böyle kiraz getirmiş. Kirazın rengine bakın. Maşallah, çok güzel.
Şimdi hemen kızlar size hemen aldıklarımı göstereceğim. Şöyle ice kalıbı koymak için aldım. Böyle altından bastırınca hop diye çıkıyor. Bu 99 centti kızlar. Ondan sonra şöyle iki tane akril aldım Halit'e. Sonra izin için izinde oynarlar diye şundan aldım. 4 çocuk oynayabiliyor yani 4 kişi. Evine ıslak mendil, bir tane mum en sevdiğim. Sonra kızlara şöyle kette yapmaları için bundan aldım kızlar. Ondan sonra bu da izinde oynasınlar diye şunu aldım. Orada oynarlar çocuklar. Ya da büyükler de oynar. Sonra Halit'e denizin kenarında ya da su kenarında giymesi için şöyle terlik aldım kızlar. 3.99'du. Bir de bunu aldım. Difriz şeyi. İncecik bu ama şöyle uzunlaması. Aynen bu da 1.69 mu neydi? Hepsine 24 euro verdim. Zaten şunlar 6 euro kızlar. Bunlar 5 euro. Bu da 3.99'du. Hemen bunları toplayayım. Shein siparişimi size yarın göstereceğim. Kafam rahat gene. Kızlar. Hayırlı cumalar. Bugün günlerden cuma. Hava çok sıcak. Gerçekten. Dün bir tane yorumda okudum. Ay güldüm. Kız yazmış ki ben dedim ki hava çok sıcak 31 derece. İşte biz burada siz yanıyorsunuz, biz burada ne yazmış? Ölüyoruz 55 derece falan yazmış. Ama size şunu söyleyeyim. Almanya'nın soğuğu çok soğuk, sıcağı da çok nemli, insanı bunaltıyor kızlar. Her neyse biz böyle kahvaltı yaptık. Halit işe gitti şimdi. Bir şey çekmedim. Size Shein'den aldıklarımı göstereceğim birazdan kızlar. Ondan sonra evimi toparlayacağım. Yani mutfağımı toparlayacağım. Yani önce mutfağımı toparlayayım sonra size göstereyim kızlar o zaman. En iyisi öyle yapalım evet. Sonra gidip çocukları alacağım. Kızlar ben evimi temizledim. Bir de bugün benim kardeşimin doğum günü var kızlar. Furkan'ın. İyi ki doğdun Furkan. Buradan yine sana doğum günü kutlayayım. Akşam onun yanına gideceğim kızlar ama oraya gitmeden de hava çok sıcak. Çocukları bir 2-3 saatliğine yüzmeye götüreyim diyorum. Onlara okuldan aldıktan sonra hemen size birlikte paketimi açalım. Kızlar ben dün biliyorsunuz Eltim'e gittim. Orada birkaç elbise yani 3 tane elbise almıştım. Üçünü denedim. Baktık işte beraber. Orada da resim çekilmiştim. Hep elbiseleri gösterdikten sonra yanına şey yaparım. Ay parmağım mı gitti? Parmağım parmağım. Oy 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 gel. Öpeyim gel. Aşkım benim. Niye niye? Gel öptüm ya. Bir daha öpeyim mi? Oy. Kızlar bir dakika. Elini acıttı da onu bakmam lazım. Geldim kızlar. Bakın ilk elbisem. Şöyle düğmeli bir turuncu elbise kızlar.
Önünde böyle şey var, toplanmış önü. Ama aşırı güzel. Sadece ütülenmesi lazım kızlar. Ben elimde belki giderken el ütüsünü götüreceğim. Orada elbise giydiğimde ütülerim. Şimdi bunları yıkamaya atayım, güzelce yıkansın. Ütülemeden götürürüm belki. Çünkü orada yine kırışır. Kolları şöyle geniş kızlar. Ve şuraya geliyor. Önü de düğmeli bakın. Full düğmeli. İçi de gözükmüyor aslında. Ama kumaşı da böyle çok hafif hafif deniyor herhalde, öyle bir şey. Kızlar bunun büyüklüğü 36 ama yani M olsa da olurmuş. Bu biraz dar kesim. Önü yani şu karın bölgesi biraz dar geliyor maalesef. Bu birinci elbisem. Hemen ikinci elbiseye geçelim. Bunları sadece tatil için sipariş veririm. Ondan önce giymeyeceğim kızlar. Çok güzeller çünkü. İkinci elbisem de bordo renk kızlar. Bunun da şöyle yine eklerim buraya yanına bir yere elbiseyi giyilmiş halini. Bunun sadece önünde düğmeleri var. Aşağı tarafında yok. Yani şu lastikten itibaren yok kızlar. Bunun da kemeri var şöyle. O turuncunun da vardı. Aynı kolları turuncununki gibi. Bakın. Aynı gömlek tarzı, sadece bunun önü düz kızlar. Yani bakın pek gözükmüyor şu an ama düz. Bu da kaç beden? Bu da S herhalde. Evet, bu da S. Bunu kendi büyüklüğünüzde de sipariş edebilirsiniz. Bu tam. Şimdi üçüncü elbise ve son elbiseye geçelim kızlar. Buna bayıldım. Yani gerçekten çok güzel. İçinde bir de güzel olan astarı var. Yani içi belli olmuyor. Bu da S beden 36. Şöyle uzun kızlar bakın. Şuradan itibaren astarı bitiyor. Yani şöyle bir astarsız payı var kızlar. Şöyle tutayım da belli olsun bakın. Astarsız payı belli oluyor böyle tutunca şu içi gözüken. Kol detayı da böyle içi gözüküyor ama giyince pek gözükmüyor kızlar. Hani içi deriniz pek gözükmüyor yani. Renginden mi bilmiyorum ama bu da çok güzel. Bunun da resmini buraya bir yere eklerim. Ondan sonra ne aldım? Tatil için. Ay bir şey düştü. Kızlar şöyle telefon şeyi aldım. Suyun içine hani video falan çekmek için anı olarak. Tabii YouTube'a çekmem ama hani ne bileyim. Anı olarak kalsın diye çocuklar yüzerken içten böyle suyun içine çekebiliyor musunuz güya. Bilmiyorum, denemem lazım. Gerçekten su tutar mı? Bu da herhalde 2 euro mu neydi? Bundan aldım. Sonra Kızlarla kendime şöyle bundan 3 tane aldım kızlar. Birisi Neslihan'ın, birisi de Himiş'in. Takınırız diye. Bunlar bayağı ucuzdu. 1,5 euroydu kızlar. Ve ben bunu gerçekten... Ana büyük mü kız? Bir büyük numarası vardı. Ve de küçük vardı ama emin olamadım Shein'den olduğu için. Ben de büyüğünü aldım. Bir takayım da çok mu bol geliyor acaba? Yok kız, iyi yine. Yani şöyle şunu bu tarafa alırsam. Bakın çok güzel duruyor. Ve hani kalitesi de gerçekten çok güzel. Benim bundan Swarovski'de vardı. Maalesef koptu. Ama bu güzel. Yani bir numara küçüğünü de alabilirmişim herhalde de. Bu da güzel yani. Sonra kızlar gelelim öbür parçaya. Dedim ki bu yeşil elbiseyi kombinlersem Kroatiyen'de. Üstüne de şöyle küpe aldım. Rengi pek uymuyor mu? Aslında bu çok renkli olduğu için uydururum diye düşündüm. Şöyle. Bilmiyorum ama bu da çok güzel. Bu da 1,5-2 euroydu. Yani alışverişimiz bu kadar kızlar. Ben bunu çıkaracağım şimdi. Orada takınırım. Ondan sonra hep takınırım. Şimdi takınıp da kırılırsa üzülürüm maalesef. O yüzden bunu da koyayım. Evet 19 santimmiş. Kız üstünde yazıyor. Öbürkü de herhalde 15 miydi 14 müydü neydi? Onu alsaymışsın da olurmuş. Hani benim bileklerim böyle de öbür kızlarınkiler daha ince olabilir yani. Ama şöyle şey yapıp bakarsanız böyle hani hemen kırılacak gibi durmuyor. İnşallah kırılmaz kızlar. Neyse ben bunu izin koleksiyonumun içine atayım. Ondan sonra görüşürüz kızlar. Kızlar biz şimdi hazırlandık. Şöyle fantları aldım. Poşetleri aldım. Yüzme şeylerini hazırladım. Gel hadi Evin. Ve gidiyoruz yüzmeye kızlar. Şöyle 5-5.30'a kadar dururum orada. Ondan sonra annemgile geçerim. Gel hadi aşkım. Sonra da eve gelirim kızlar. Yarın çalışacağım biliyorsunuz. Yarın cumartesi. Ay ay. Ne oldu Evin? Hava zaten bugün sıcak. Yarından sonra yok. Yarın 25 derece. Ondan sonra soğuyor maalesef. Yani bugünü değerlendirelim dedim ben de. Çocuklarla canı sıkılıyor zaten evde. Hiç yoktan biraz yüzerler. Biz şimdi yüzmeye geldik. Şöyle etrafı pek çekmiyorum. Ama biraz oynatayım çocuklara. Güzelce vakit geçirelim. Ondan sonra gideriz artık. Kızlar bugün kendileri kayıyorlar ve yüzüyorlar. Büyük yerdeyiz bugün. Evin de böyle. Evin nein, suyu içmek yok nein. O su içilmez Evin.
Anne, az önce çocuklar benimle
Şimdi dondurma aldık. Evin yiyor mu? Aferin.
Ben de yok.
Sen de mi yiyorsun Evin? 2 tane Evin var.
Ben de.
Biraz daha güzel yani, son günü değerlendiriyor. Saat 5.30 oldu kızlar. Yarından itibaren hava soğuyor ve ben işe gidiyorum zaten. Şöyle aşağıdan çekmeyeyim de insanlar gözükmesin. Güzel mi evin? Aferin, afiyet olsun.
Aslında biraz takıntı olmak istiyorum.
Şimdi çıktık kızlar.
Evet anne.
Saat 7.30 oldu ve anneanneye gideceğiz. Furkan'ın bugün doğum günü. Yarım saat orada dururuz, sonra eve gideriz kızlar. Çünkü ben yarın çalışacağım. Yani yarım saat, bir saat. Gel Evin hadi. <laughs> Deli.
Anne dayı hediye.
Aldık evde arabada.
Dayı geldi.
Kızlar biz geldik. Bizle birlikte Furkan da geldi. Selamünaleyküm. Doğum günü çocuğu, tam gelmişim. Tam zamanında. Ben de park ettim arabayı da. Çok sıcak. Hadi gir artık gel. <laughs> Furkan da kızıyor ki ya. Furkan diyorum evinde. Ne oldu Evin? Ne oldu? Dayı mı geldi? Evet, aynı zamanda geldik. Furki, doğum günün kutlu olsun bro.
Ha. Dankeschön.
Gözlerin kaç tane gözün var senin?
4.
4 tane.
Dayı biraz daha yukarı takman gerek. Evin araba mı sürüyor?
Aşağıya alıyorum.
Arkaya tak, arkaya.
Anne evin araba
Aşağıya takıyorsun
Enseye tak.
sürüyor.
Seiten offen oldu. Duş almam lazım.
Evin ay.
Go go Evin. Hello. O da çok seviyor. Nereye basıyor?
Klima ya.
Manyak ya.
Evi.
Sesini mi açıyor?
<laughs> Ya.
<laughs> Salak. Deli çocuk. <laughs> Dım dım dım. Aç biraz da sesini aç.
Ne oradan değil. Yukarıdan.
Kızlar annem burada kısır yapmış. Bugün içine pek bir şey doğramam. Burada da poğaça yapmış. Ellerine sağlık vallahi. Burada da reisimiz var. Hemen dövüyor. Hemen dövüyor. Sen büyüdün bizi dövüyor.
Çıldırtma çocuğumu, çıldırtma.
Ne ya, sevemiyorum da ya.
O baba oluyor, duydun?
Aa evet, baba oluyor. Daha 6-7 aylık çocuk baba oluyor. Funda da geldi kızlar.
Aa şimdi kek mi gelecek ya? Pasta gelecek.
Ja.
Alacaktır böyle konuşmayan biri diye alıyorsun duruyorum. Bikini deyip duruyorum.
Muss verkaufen gehen eine Bikini.
Elin başka bir şey yapalım mı? Gelmiyor mu onu? Gelmiyor.
Dit.
Na schau.
Anam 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 gözlerime.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday lieber Furkan. İyi ki doğdun Furkan.
Es bloß tausend, dann wünscht er was. Aber das darfst du nicht sagen. Du musst Na, jetzt bloß tausend, dann wünscht er was.
Zuerst wünschen, danach
Durun.
Nein.
Du darfst dir was wünschen und das
Aferin, alkış.
Sehr schön.
İyi ki doğdun oğlum.
İyi ki doğdun Furki.
Hadi, hadi kızlar, sizler üfleyin. Furkan. Elleme çocuklarıma.
Ay ne?
Ich war zahn. Einfach.
Git dayı.
Tamam, hepsini yakma baba.
Euch durchsichtiger. Dankeschön.
Alkış. Dur. Durun, tamam, bekle sonra. Bekle. Eliniz.
Was da wieder passiert, ich weiß
Evet arkadaşlar. Funda şöyle bir şey yapmış. Bir de parfüm almış. Neyli bunlar kız? Frambuaz. Hepsi de frambuaz. En güzellerini yemiş mi lan? Ne yapmış? Bakayım.
Dankeschön. Allah razı olsun. Ya şimdi pack opening yapıyoruz arkadaşlar.
Açın yavrum.
Ya.
Nimm dir ein solches der
Bana vermiyordun. Kadın aldı Furkan.
Kannst du eins nehmen, wenn du willst.
Bana vermiyordu.
Willst du Mama haben?
Ja, das kannst du nur eins nehmen. Danke.
Sowas ha?
Na, das gehört dir.
Alles gut ama bitte.
Nehmen, danke.
Bana vermiyordun, ne oldu?
Na schau, die wunderbar.
O çıkmış artık.
Schau mal, was die Hunde kauft.
Hiçbir zaman düşmüyor.
Aç hadi çabuk. Hızlı ol. Takipçilerim seni bekliyor.
Wo ist denn die Katze dann?
Katze ise weg.
Wo weg?
Andere Baustelle.
Ich mache gerade auf, komm her.
Funda'nın elbisesi nasıl kızlar? Shein'den aldım. Herkes bugün herkesin doğum günü hediyesini giymiş. Bunu da ben kendim almıştım.
Katze ist weggelaufen wegen
Ich will sicher. Dankeschön. Bu çok büyük ama.
Uzun benim.
Açamadık.
Aç artık.
So.
Evinde pastasını almış.
Oo.
Afiyet olsun Evin.
Dankeschön.
Bir sık.
Weißt du, was das ist?
Was?
Kennst du die Marke?
Evet, vardı benim, kırıldı. Halit bana doğum günü almıştı ya.
Ha. Sana ne alıyor bu erkek parfümü?
Kadının da var onun. Kızlar, hemen videonun kapanışını yapıyorum. Saat 9.30 oldu ve biz eve gidiyoruz. <sighs> Arabaya otururken hemen dedim videonun kapanışını yapayım, yoksa evde unuturum. Büyük bir ihtimal. Şu ışığı bir açayım. Ah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ben yarın full çalışıyorum kızlar. Umarım başka bir vlogda görüşürüz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. <laughs> Konuşamadım.